Değişik.
Aldatıyor.
Evet, aldatıyor.
Ama tip olarak erkeğe benziyor. Şöyle bakarsın.
Vallahi erkeğe de benziyor, dişiye de benziyor. Temin bir erkek ötüyordu, ona yanaşıyor gibi duruyordu.
Allah'ım hiç dikkat etmedim.
Boğaz da kalın erkek gibi.
Erkeğe benziyor abi.
Erkek.
Ben erkeğe, erkek diye geldi kuş.
Boğaz kısmı da biraz kendi belli eder.
Aynı sülale familya bununla. Şu erkek yok, benim koca erkek aynı yerden geldi familya.
Hmm.
Hediye getirdiler ona.
Evet.
Abi dedi çok güzel geliyor bu Şamiller dedi. Dedim bir tane var bende, onlardan o galiba dedim. Onlardan dedi abi dedi.
Vallahi daha yirmi tane yavru var ışık. Ona göre yapman lazım abi.
Erdoğan da bir tane kaçırmış böyle siyah beyaz diyor ne.
Kim?
Kim?
Erdoğan Erdoğan kuşçu.
Kaçırmış mı?
Ee, beni aradı. Bir tane kaçırdım diyordu.
Şeyin orada da güzel Şamil bakan varmış. Cezaevinin orada çiftlikte biz hiç tanımıyoruz. Hüseyin tanıyor.
Evet.
Hem de iyiymiş yani kuşları. Güzel kuşları varmış adamın.
Erdoğan abi kaçırmış mı?
Evet.
Hiç demedi, ben aramadım.
Dedi aradım ulaşamadım dedi Ender abi.
Belki çekmemiştir.
Hmm.
Ee,
Şimdi beni aramıyor artık. Ben dedim ya bende kuş yok abi.
şöyle say herhalde.
Saya.
Biri bir arkada yakalamış. Yakalamamış daha doğrusu. Balkonumuza güvercin geldi, sahibi var mı bilginize? Kombi dolabın içine giriyormuş.
Kombi.
Ee, kombi dolabın içine giriyormuş. Bir şey yapmış.
Mor mu?
He?
Senin kuş mu?
Yok biri saya. Saya ya bu taklacı değil. Evet saya.
Saya.
Ha, şeyin kuşudur, çocukların kuşudur.
He.
Bilmiyorum.
Üç tane, yedi tane kaçırdılar, üç, dördü geldi uçuyor.
Arkadaş. Benden betermiş.
Kombi dolu. Ha?
Ben salıyorum benimkiler de gidiyor ama gene.
Onlar da çok çabuk salmışlar ya.
Çabuk sağ. Köpek bastı diyor, köpek bastı. Hiç kendileri oynamadı yani.
Hı?
He öyle oluyor zaten ya. Ya köpek bastırır ya kedi bastırır. Ya karga gelir.
Sen kırmızıya ne dedin? Neydi cinsi?
Bozkir'in bir kırıkı bir tane.
Değişik bu.
Allah.
Bozkir.
Bozkir türlerinin bir değişiği.
Bir sefer gördüm ben böyle.
Yok kanatları düşük olsa Ender abicim ben onu götürürüz. Başka getirelim dişi oradan. Şeyini oraya götüreceğim. Özkan'a götüreceğim onu da.
He.
Bozkir.
Kanatları düşük değil.
Burayı Süleyman gibi. Abi sen sağlam bozkir.
Bozkir değil abi. Değil ya. Başka bir şey
İşte
Ey ne yapayım dedim.
olsun.
kırık diyoruz ya.
Bu kuştan başım gittim.
Bir cinsten kırık.
Bahsedindim ben gittim.
Yani kendi Bozkir cinsinden ama başka bir şeyle kırık.
Çalış çalış. He.
Onlar da kaç çeşit biliyorsun İbrahim.
Hmm.
Evet.
Jumbosu var, mini var, var oğlu var.
O nereden geldi?
Evet.
O Akabi'den geldi. Onun geldiği yer belli. Ayağı, bazen döneklerin ayağı bağlansın
Ne işe yarıyor?
Tamam, tamam,
diye dişi yok. Ne
Ha.
tamam, tamam, tamam.
yapacaksın?
Anladım.
Erkek çandır kümeste bulunmaz da dişi çandır bazen bir iki tane bulundurabiliyorsun.
Bir işe yaramıyor. Onlar da ne işe yarıyor?
Yama işte uçuruyorsun ya erkeğe.
Evet.
Erkeğin ayağını bağlamak için bazen mecbur oluyorsun.
Ben yapmıyorum onları. Plastikleri biz yapmıyoruz onları da.
Mesela bes ya. Burada daha güzel.
Vardı buradan gelmez.
Değil mi?
Ee, hala İzmir'den
Ödemiş mi?
Niye tabii.
birini bulmamız lazım ama.
Ödemiş gene gittik. Belli yani. Güzel yani. Yoğurt olursa
Aha.
Ben bir sorayım diyor.
güzel.
Kaç tane var senin? Sürgüllerde mi yaptıracaksın?
Şamiller biri yumurtayı kırmış, biz hepsininkini attık. Yumurtaları kırmış bir çifti, biz de hepsini attık.
Niye?
Kırmış ya. Hiç kırdığı yok ama bu sefer kırmış.
Bende de alerjisi var birader. Ben kurtuldum.
Aynı kümesler aynı değil mi?
Dinlemiyor.
Ayrı, gözleri de ayrı.
Ben kurtuldum.
E nasıl giriyor?
Çaresini buldum. iki üç günden beri bir liraya yattım deliksiz.
Erkek şey yapmıştır. İşte böyle dar yerde oldu mu ben yatacağım sen yatacağım kavgası yapıyor Şamiller, oradan sıkıntı çıkıyor.
Bildiğin gibi değil. Sivrisinekle içeri gireceğini dışarı çıkacağım diye uğraşıyor şu an. Bir arkadaş var demiş ben Mücahit sen tanıyor Mücahit mahallenin çocuğu. Ya Mücahit ya sen kaç tane? He, o geldi geçen gün de buraya işte. Çarşamba günü.